Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz sizlerle beraber e, ve Asel'le beraber, Asel şu an yatakta yatıyor. E, Asel Zümra ile beraber kombinimizi böyle ben ayarladım hepsini. Bunları deneyip Asel'in üzerinde nasıl yakıştıklarını bakacağız. Böyle ek kıyafetlerimiz de var tabii ki. E, şimdi birinci kombinimize bakalım. Evet, birinci kombinimiz arkadaşlar. Burası Zümra. Önce saçına bakalım. Bana bak. Şöyle evet, at kuyruğu yaptık. Üstüne bakalım. Buraya gel. Üstünü görüyorsunuz. Şortu da çok tarz. Arkana bakalım. Çok hoş bir kıyafet ile karşılıyoruz sizi arkadaşlar. Evet Asel Zümra. Şimdi ikinci kombinimiz. Evet, ikinci kombinimiz. Asel Zümra. Asel Zümra buraya gelir misin? Gel buraya çabuk, kombinimizi göstereceğiz.
Bu da okul sandım.
Ama arkadaşlarımıza kombinimizi göstermemiz gerekiyor. Hadi.
Ama
Hadi bakalım. Heh, tamam. Evet, dur bakalım şimdi. Böyle. Allah'ım çok tatlı kelebekler var böyle Asel Zümra'nın tayt üstü tüllü kıyafeti var. Dön bakalım Asel Zümra, bir görelim seni. Poponu salla. Ay çok tatlı, küçük fareler gibisin. Şimdi üçüncü kombinimiz. Evet, Asel Zümra'nın bir diğer kombini daha. Bu kaçıncı kombinin Asel Zümra? Üçüncü. Ve Asel Zümra'nın üçüncü kombini de çok şık. Elinde çantası. Dön bakalım bir. Allah'ım, poponu salla. Ay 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 ay, tatlı tavşan seni. Hadi bakalım dön şimdi. Sen yine çok tatlı olmuşsun. Diğer kombinini de deneyelim arkadaşlar Asel Zümra'nın. Evet, Asel Zümra'nın bir diğer kombini daha. Geç bakalım böyle. Bakalım dön. Hayır, buraya gel. Hadi poponu sallayacaksın. Gel buraya. Salla bakalım poponu. Ay çok modern ve tarzsın Asel Zümra. Bana bak, bana bak. Hayır, buraya gelir misin? Hadi gel çabuk buraya gel. Oraya çıkma ablacığım. Gel buraya. Gel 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 gel. Azıcık geride dur. Şöyle dur. Aman Allah'ım, çok güzel değil mi? Ben çok beğendim bu Asel Zümra'nın kombinlerini. Şimdi bir sonraki kombinimiz. Asel Zümra'nın bir diğer kombini daha. Gel bakalım buraya. <gasps> Çok güzel değil mi ya? Şuna bakar mısınız? Dön bakalım. Salla poponu. Allah'ım seni yerim ben. Buraya gel bakalım. Bakayım bu ne? Bu da diğer bandanan. Bunu da buraya koyalım, sonra kullanacağız. Bakayım, çok güzelsin biliyor musun sen? Allah'ım ya Rabbim, tipe bakar mısınız? Çantanı da al eline Asel Zümra.
Aldın mı? Allah'ım ben seni çok beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlarla belirtmeyi unutmayın. Tabii ki de like'ı da unutmuyorsunuz. Şimdi bir, iki, üç diğer kombin. Bir diğer kombinimiz burada. Hadi bakalım. Bana bak Asel Zümra. Allah'ım dön bakalım şimdi. Salla popoları. Aman Allah'ım çok tatlısın. Buraya gel. Hayır Asel Zümra, buraya gelir misin? Ay dur bakalım şöyle git. Bana bak. Bunu ver bana. Bana bak bakalım. Poz ver.
Var.
Poz ver poz. Böyle şekilli şekilli dur bakalım.
Par.
Poz ver Asel Zümra.
Par.
Tamam poz ver. Hani ben sen böyle gülüyorsun ya. Yap bakalım. Hadi evet. Şimdi bir diğer kombinimizle görüşmek üzere. Diğer kombinimizle de karşınızdayız. Allah'ım bu ne tatlılık. Asel bana bak. Allah'ım ya Rabbim gel dön bakalım şöyle. Aa, saçların çok kötü olmuş bu sefer. Neyse hadi bak bakalım bana. Tekrardan dön. Poponu sallayacaksın. Dön bakalım. Salla popoları. Çıkı lan lan lan, çıkı lan lan lan. Hadi bakalım bana bak şimdi. Kombinini beğendin mi? Bakalım şöyle içindekine bir çıkart bakalım ceketini. Çıkart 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 çıkart. Ceketimiz böyle. Çok güzel. Kon Allah'ım bu ne böyle? Kollarını yiyeyim mi ben senin? Bakayım. Çok tatlısın ya sen. Hadi bakalım bir sonraki kombinimize bakalım. Evet, bir diğer kombinimizle karşınızdayız. Asel Zümra gel bakalım tam karşıma. Şöyle çantasını aldı yine eline.
Ya önemli.
Evet, yeniden kombin giydireceğim ben sana. Dön bakalım, hadi poponu salla dön. Salla bakalım popoları. Çıkı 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 çıkı. Hadi bakalım dön şimdi bana. Evet, Asel'in bu kombin de çok tatlı oldu. Bir kombinimize daha bakalım. Evet ve yine bomba gibi geldik. Asel Zümra çok tatlışsın. Gel bakalım bir bakalım. Kombinine bakalım. Ama birazcık canlı olur musun? Gül bakalım gül. Gül gül gül. Hadi dön arkanı, poponu salla. Salla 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 salla. <laughs> Hadi bakalım saçların da bu sefer güzel olmuş. Gel bakalım. Şöyle gülümse. Aferin sana Asel Zümra. Çok tatlısın. Bana bak yine. Gülümse. Tamam, çok tatlısın. Şimdi bir diğer kombinimize bakalım. Evet.
Böyle çıkıyoruz yukarıya. Pişt. Asel Zümra gel bakalım. Gel bakalım buraya. Gel. Evet, yine Asel Zümra mükemmel bir kombin ile karşımızda. Dön bakalım arkanı. Salla bakalım popoları. Salla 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 salla. Aferin, tamam. Gel bakalım şimdi.
Bakayım çantamda ne var?
Çantanda hiçbir şey yok ama çantası nasıl biliyor musunuz? Nasıl yanıyordu kız bu? Aa, çalışmıyor mu yok? Aa, çalıştı. Lol bebek. Na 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 na. Lol'dü değil mi bu arkadaşlar? Hii. Aa! Şapkanı indirelim şöyle. Ya çok tatlısın. Dön bakalım. Tekrardan salla popoyu. Salla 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 salla. Çık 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 çık. Tamam tamam tamam, sakin ol. Ay, düşecek, başın döndü. Şimdi en çok hangi kombinimizi beğendiyseniz numarasını yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay yapasa.
Bye bye.
Bay bay. Hepinizi çok